Of Yiğit, aşırı sıkıldım ya.
Gençler, gençler.
Valla ben de. Merhaba abi.
Selamünaleyküm abi, buyur, ne oldu?
Gençler, şimdi şöyle bir durum var. Size ihtiyacım var benim. Yardımcı olur musunuz?
Abi buyur.
Oğlum Yiğit ne oldu, Allah Allah, bir dur, ne yardımcı olması? Belki adam kötü bir şey yaptıracak. Niye hemen atlıyorsun böyle? Sazan mısın çocuğum sen?
Ya şehrimizin galericisi ne yapabilir ya? Tanıyoruz adamı zaten. Gelip geçiyoruz sürekli. Adamdan araba aldık sattık kadar.
Ya tamam. Buyur abi, ne oldu?
Samimiyetimiz var yani.
Söyle.
Kardeşim şimdi ben galerinin başında duracağım. Arabalar gelecek de. Şu iki arabayı satıcılarına teslim etmeniz lazım. Bu iki araba satıldı. Ama dikkatli sürmeniz lazım. Arabaların başına herhangi bir çizik bile gelirse ben biterim. Bir sürü para ödediler bana. Var ya yani mesleğim elimden gider. Adamlar beni dava eder. Yani bu işi yapabilir misiniz?
Yiğit ne diyorsun? Yapabilir miyiz?
Valla bence çözeriz.
Bence de çözeriz gibi ya, bilmiyorum. Oğlum Yiğit daha hareket etmiyorsun. Allah Allah ya.
Ya ne yapayım? Niye hareket edeyim? Düşünüyorum hangi arabayı alsam diye.
Bir de hangi arabayı alsam diye düşünüyor ya.
<laughs> Şöyle bir bakayım. Bir de arkadan bakayım.
Abi peki bunu nereye götüreceğiz?
Kardeşim bunu köye götüreceksiniz. Köyden alacaklar adamların korumaları.
İyi abi tamam, götürürüz. Yiğit şimdi sen bu arabayı sürebilir misin? Bak bu araba çok kayıyor.
Sürelim, rahat ol.
Emin misin? Bak çok güçlü bir araba, kayıyor.
Ya problem yok.
Lan daha kafan gözükmüyor. Dur yavaş ol, yavaş ol. Beni takip et sen. Allah Allah ya. Arkadaşlar binelim şöyle. Yiğit gel. Yavaş oğlum, yavaş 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 bak.
İyi dikkat et evladım bak çarpacaksın.
Ya sorun yok abi, o kadar kullanıyoruz, bizde de var ya. Sen rahat ol.
Allah Allah. Arkadaşlar var ya. Yiğit dikkatli ol, tamam mı bak. Lütfen.
Efe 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 Efe.
Ha ha ha.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bluetooth'a bağlandım, şarkıyı duyuyor musun? Cıptı çıktı cıptı çıktı cıptı cıptı çıktı.
Bak Yiğit çarpma sakın arabaya, dikkatli kullan.
<gasps> Efe Efe çok hızlı. Efe durmuyor durmuyor.
Lan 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 Yiğit.
Aa!
Yiğit Yiğit.
Aa!
Lan Yiğit Yiğit ne oluyor?
<laughs> Aa!
Allah kay. Yiğit.
Efe.
Allah. Bittik biz. Bittik biz. Vallahi yandık bittik. Vallahi yandık bittik. Abo. Orman yangını. Orman yangını söndürmemiz lazım. Yiğit araba gitti. Lan ne yapacağız biz?
Efe.
Arkadaşlar. Ne var ne var?
Çok canım yanıyor.
Ya canına şimdi başlayacağım Yiğit. Bizi ne duruma düşürdün oğlum sen? Arkadaşlar Allah. Söndür söndür söndür. Lan geç, söndürmek yardım et. Lan abo.
Tamam yardım et.
Abo arkadaşlar her yer yanıyor. Benim su bulmam lazım bir yerden. Durun.
Oh.
Arkadaşlar zorla yangını söndürdük ama var ya, harbiden orman bayağı zarar gördü. Ulan Yiğit. Şimdi düşmemiz gereken...
Efe ya canım çok yandı. Peki bir şey soracağım Efe.
Oğlum bak senin canına şimdi başlayacağım. Ne var?
Senin araban nerede?
Arkada. Oğlum bak ne yapıyorsun? Arabamı sakın dokunma. Biz ne yapacağız şimdi?
Efe onu kullanayım ben.
Adamlara ne diyeceğiz? Oğlum bak.
Sen yaptın deriz.
Ya yürü git, ne öyle bir şey diyeceğiz Allah Allah. Ben niye kendimi yakıyormuşum? Bir de gelmiş sen yaptın deriz ya.
Efe sana bir şey demezler. Sana bir şey demezler.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hiç öyle demiyorsun. Bin şu arabaya. Gideceğiz. Bu işin bir yolu olması lazım.
Ne diyeceğiz Efe?
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Ne diyeceğimizi bilmiyorum.
Adama ne söyleyebiliriz ki? Efe çok özür dilerim.
Bir dakika adam arıyor.
Özür dilerim.
Alo.
Oğlum Efe, adamlar hala arabayı teslim etmediniz mi? Adamlar sizi bekliyor.
Dur abi dur, geliyoruz.
Oğlum niye geliyorsunuz?
Abi anlatacağım gelince.
Oğlum arabanın başına bir şey geldi mi? Aa! Aa!
Abi dur abi kapat. Abi adam var ya ağlamaya başladı Yiğit. Biz bittik.
Efe, gerçekten suçum yoktu.
Ne Efe?
Özür dilerim. Vallahi çok kaydı.
Oğlum.
Durmadı. Frenler patladı.
Ben sana kayar ya, yalan söyleme, o araba kaç bin milyon dolarlık araba, nereye frenleri patlıyor ya?
Yiğit! Allah seni kahretmesin Yiğit. Arabayı ne yaptın oğlum? Ne yaptın Yiğit?
Abi, abi dur ağlama. Ne olursun. 2 saniye bir ağlama.
Yiğit araba ne kadar para vardı biliyorsun değil mi? 10 milyonluk araba gitti Yiğit. 10 milyon içeri girdim.
Ya. Al abi 10 milyon. Şaka şaka. Gerçekten. Şaka yaptım gül diye ama. Ama abi özür dilerim ya. İstemeden yaptım. Çok özür dilerim. Ne olursun ya. Affet beni.
Ağlama lan ağlama lan ağlama lan ağlama.
Ne olursun. <laughs>
Bittik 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 ya. Efe ne yapacağız oğlum?
Abi bilmiyorum, düşünüyorum ne yapacağımız ben de ya. Bilmiyorum ne yapsak ki acaba arkadaşlar yani. Abi sana gelecek arabalar varsa o arabaları ben daha fazla fiyata satar, bu arabanın parasını öderiz.
Çalışırız abi.
Gelecek arabalar var da, gelecek arabalar var da evladım. Nasıl o kadar pahalı? Sen şimdi gidip 5 milyonluk aracı 15 milyona satman lazım.
Çalışsak abi.
Ya Yiğit çalışsan adama ne kazancımız olacak oğlum? Adam 10 milyon diyor. Sana verse verse maaş aylık o 20 bin lira verecek. Kaç senede toplayacaksın ya 10 milyonu?
Ya bilmiyorum Efe, bilmiyorum.
Arkadaşlar benim taktiğimi ben buldum. Araba gelecek satacağım. Şey yapacağım arkadaşlar. Bence bu mantıklı.
Pahalıya satacağım.
Tamam Efe. Tamam. Ben yarın arabaları getireceğim, sen onları satarsın. Hadi şimdi eve gidin. Allah sizi kahretmesin. Hadi gidin.
Tamam abi tamam.
Görüşürüz.
Kusura bakma lan Yiğit var ya.
Efe bana çok kötü bakıyor bu abi ya.
Bakar tabi adamın 10 milyonluk, 10 milyon liralık aracını patlattın lan. Bak çarpmadın bile, patlattın.
Efe
Arabadan geriye kalan lastik var. O da yanık.
üstüme geliyorsunuz.
Ha üstüne geliyormuşuz abi, beyefendiye bak. Arkadaşlar ya.
Yatıyorum ben. Aşağıda yatacağım. Küstüm sana.
Ya küsersen küs, Allah Allah. Hem suçlu hem güçlü, hem patlatıyor hem küsüyor. Şuna bak ya. Bir de adamı arkadaşlar toplamaya çalışıyoruz yaptıkları şeyleri. Arkadaşlar benim iyice düşünmem lazım ya. Of. Ne yapsam ki ya?
Efeciğim kapıyı aç.
Efe bir dakika beni dinler misin?
Ne oluyor ha? Ne oldu Yiğit?
Ya özür dilerim ama benim karnım çok acıktı.
Karnın çok mu acıktı? Yiğit orada bak Coco Pops var, görüyor musun? Bak al bunu kendine yap.
Tamam tamam. Ha burada hazırlamışsın zaten.
Allah Allah. Aa büyücü.
Biliyorum bunu.
Efeciğim selamun aleyküm. Gel gel şöyle kapıyı kapat Yiğit. Yiğit içeri geç sen içeri.
Ya ben de gelmek istiyorum.
Öyle biz Efe'yle aramızda özel bir şey konuşacağız.
Ya ne olursun. Lütfen.
Ya olmaz, sana güvenemem, tanımıyorum seni.
Oğlum ayıp ettin ha büyücü, valla o benim arkadaşımdı. Neyse söyle büyücü.
Efeciğim şimdi bana çok özel bir alet geldi. Hipnoz aleti. Bu hipnoz aletini sana 10.000 TL'ye satarım. İstiyor musun?
Ha, hipnoz aleti mi? Ne işime yarayacak ki hipnoz aleti ya? Aha! Arkadaşlar hipnoz aleti ne işime yarayacak? Arkadaşlar zengin adamlara biraz daha pahalıya satacağım arabayı ve Yiğit'i bu dertten kurtaracağım. Hipnoz aleti bu işe yarayacak. Allah hemen bankaya gitmeliyim arkadaşlar. Şu 10.000 liraya çekim var ya. Allah süper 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 süper. Tamam arkadaşlar. Ben de nasıl satacağım diye kara kara düşünüyordum ya. Süper oldu bir süper oldu. Hemen arkadaşlar geçelim şöyle. Şuradan arkadaşlar 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10000. 1, 2, 4, 6, 8, 9, 10. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar süper. Hemen geçelim şöyle arkadaşlar büyücünün yanına. Geldim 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 geldim.
Efe nereye gittin lan?
Büyücü geldim geldim, para çekiyorum para çekiyorum. Aa Yiğit arkadaşlar burada ne yapıyor? Heh, geldim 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 geldim. Aa, tamam büyücü. Şimdi al şu nakit paraları bak. Burada tam tamına 10.000 lira var, tamam mı? Dur yanlışlıkla bir tane şey verdim sana ya. Onu alayım. Hatta dur ya, ben sandık falan var mı bende? Yok tüh. Nasıl yapacağız onu? Tamam. Sen bana aleti ver. Ben de sana şöyle şuraya parayı koyarım, tamam mı? Arkadaşlar şöyle şöyle şuraya parayı hemen koyalım. Tamam burada paralar, tamam mı?
İyi tamam Efe'cim tamam. Ulan Yiğit sen de orada saklanma. Hamsi böylesini görüyoruz maymun.
Efe. Yiğit. Heh, dur şurada.
Ya şey havuza girmek istemiştim Efe, ondan ondan.
Aynen aynen aynen.
Efe'cim hadi. Atıyorum hemen aleti.
Atat büyücü hadi bekliyorum. Oo büyücü bununla yani hipnoz edebileceğim. Tamam tamam süpermiş. Lan Yiğit paralarını ver büyücünün.
Ya
Yiğit paralarımı ver seni kurbağaya çeviririm yoksa. Çabuk.
büyücü bana güvenmezlik yapıyorsun.
2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000. Aferin aferin öyle ol. Hadi kaybol.
Büyücü ayıp ediyorsun ha.
Lan yine çaldı paralarımı.
<laughs>
Lan Yiğit hadi hadi işimiz var. Gel.
Ya Efe bununla da oynamak çok güzel oluyor. Bir de bana güvenmiyor ya. Hep her şeye kızıyor.
Evet. Hadi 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 gidiyoruz şimdi.
Neye güvenmeyecekse sanki. Aldığı paraları zaten biz vermedik mi adam?
Yiğit bekle, şunu senin üzerine denemem lazım, bekle.
Hı.
Arkadaşlar Yiğit'e ne yaptırsak mesela şu an?
Ne o? Ne o?
Dümdüz yürü Yiğit. Heh.
Efe?
Heh ne oldu Yiğit?
Efe?
Heh.
Efe?
Efendim?
Ne yaptın bana?
Dondurdum.
Heh tamam. Kendine gel.
Efe ne yaptın bana ya?
Dur ya sus. Allah Allah ayarladık işte. Hipnoz şeyi bu.
Tamam anlatır mısın ne olduğunu bu?
Bu hipnoz şeyini büyücüden satın aldım. Şimdi zenginlere daha pahalıya satacağım. Seni bu dertten kurtaracağım.
Üf, İşte bu ya. Gel öpeyim, gel öpeyim.
Ha. Heh, aferin. Allah'ım yarabbim ya.
Dur.
10 bin lira da
Dur diğer yanak boş kalmasın. Ben 10 bin liraya çalışır veririm Efe sana.
arkadaşlar var ya bu Yiğit beni. Ya sus tamam hadi hadi. Abi geldik abi geldik geldik.
Neyse bir şey söyleyeyim.
Heh ne oldu?
Gerçekten çözeriz değil mi? Ben korktum da.
Evet çözeriz çözeriz, korkmana gerek yok.
Efe.
Geldik abi bakayım arkadaşlar bu ne böyle, ne arabalar gelmiş?
Efe.
Bugatti, Porsche,
Uy. Uy. BMW. Audi.
BMW, Camaro.
Camaro. Efe bunu bana alak mı?
Yiğit. Yiğit bindiğini görürsem seni bitiririm.
Efe bunu bana alak mı?
Duydun mu? Sakın bir arabaya binme.
Efe bir bak, Efe bir bak, Efe bir bak. Tamam tamam abi merak etme. Efe bir gel.
Ne oldu?
Efe arabalar çok fazladan satacak, çok fazla hipnoz edecek. Şu arkadaki Camaro'yu bana da alsak olur mu? Ya da BMW daha ucuzsa BMW de olur. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ya Yiğit biz ne derdindeyiz? Koyun kasap, koyun can derdinde, kasap et derdinde. Allah'ım yarabbim ya.
Abi söz kullanmayacağım arabayı, tamam mı? Gerçek.
Efe telefonuna bağladım.
Bir kere binebilir miyim? Bir kere binebilir miyim?
Hayır binemezsin sus. Efe telefonuna bağladım oğlum. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Aa, adamlar seni arayacak, sen konuşacaksın, bağlayacaksın, online satış yapacaksın. Ben de götürürüm tamam. Hadi bay.
Tamam abi tamam. Arkadaşlar bekleyelim şimdi, birisi arayacak mı? Birisi arayacak mı? Bekleyelim vallahi var ya, çok yorgunum bugün de ya.
Dım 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 dım
Ne yapıyorsun Yiğit?
dım dım. Telefon çalma efekti verdim.
Allah Allah, çalmadı ki telefonumu.
Biliyorum ama efekti verdim.
Alo.
Aa, bu ne ya?
Selamünaleyküm.
Aa, robot abi aleykümselam aleykümselam.
Kardeşim ben Bugatti Chiron için aramıştım.
Bugatti için mi aramıştın?
Evet abi burada.
Burada abi burada burada. Abi bunu bunun gerçek fiyatı ne kadar? 50 milyon desek. Abi bunu 65 milyona satıyoruz. 15 milyon kar. Ben onu 5 milyonunu kendime ayıracağım. 10 milyonunu da bu adam vereceğiz. Borcumuz kapanacak.
Evet Efe, evet Efe.
Tamamdır. Ben satın alıyorum o zaman kardeşim. Bankanıza gönderdim parayı.
Tamamdır abi bay bay. Para geldi mi?
Oha Efe, 50 milyonluk aracı 65 milyon lira sattın. Nasıl yaptın lan bunu?
Şimdi abi 10 milyon borcumuz vardı.
Evet, 5 milyonunu size vereceğim.
Evet abi.
Tamamdır, 5 milyonu sizin bankaya gönderdim.
Abi şunu kaça satıyorsun?
Neyi?
Şunu.
Kardeşim, BMW'yi mi?
Evet.
Onu 5 milyona satıyorum.
Abi Camaro'yu.
Camaro 10 milyon.
Peki Audi'yi.
Audi 7 milyon.
Abi bir şey söyleyeceğim. Peki Camaro nasıl 10 milyon? Çünkü benim kullandığım Dodge daha büyüktü ve daha yeniydi. O da aynı paraydı.
Kardeşim bu daha iyi, bu daha iyi. Camaro diyorsun buna.
Efe.
Ha?
Efe.
Ha söyle söyle Yiğit ne oldu?
Alak mı vermiyor? Hadi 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 hadi.
Ya of tamam abi al, atıyorum sana şu parasını, BMW'yi alıyoruz biz gidiyoruz ya.
Ne olursun. Ne olursun.
Zaten sana olan borcumuzu da şey yaptık.
Efe, Efe ben kullanayım, ben kullanayım, ben kullanayım.
Ya Yiğit şu an hiçbir şey kullanamazsın, kusura bakma. Bin. Bizi dertlerin içine sok sok sok, sonra BMW kullanayım bir de.
İçine bak be. Oha. Efe çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Efe bir dakika dursana, bir dakika dursana.
Allah'ım yarabbim. Ne oldu?
Bir dur. Dur bekle.
Ne oldu oğlum?
Bir dakika bekle. Hı, hı. Bir dakika. Hı, hı. Bir dakika, bir saniye.
Ne yapıyorsun oğlum? Resim mi çekiyorsun sen?
Evet.
Ya bin şuraya Yiğit, ben de bir şey yapıyor zannettim ya.
Pink. Aha çektim tamam. Tamam tamam dur geldim.
Hadi bin.
Ya store'dakileri de haber verek hayırlı olsun hani diye.
Allah Allah, bir de hayırlı olsun haneye diye. Arkadaşlar bu çocuk var ya, vallahi bak beni delirtecek ya. Neyse şuna bir yanlama testi yapmaz mıyım ya?
Ya ama arkadaşlar sizce çok güzel değil mi?
Yapayım ben şöyle bir.
Çok güzel değil mi?
iPhone sessiz, telefon sensiz.
Uy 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 uy. Aha.
Sen rahat ol ya. Biz bu işi yeni.
Aa Efe bu kamera senin mi?
Evet.
Hadi be. BMW, peki senin bu BMW'den var mı? BMW'den?
Bu BMW'den yok bende Yiğit.
Tamam bana da versene burada Efe, ben de yandım, ben de ben de ben de ben de.
Tamam vereceğim, dur. Hop. Al hadi.
Tutunamıyorum artık.
Al hadi.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Yok sen yanında, ben kameramı burada bırakmışım. Onu eve götüreceğim.
Ben bunu eve getiririm.
Arkadaşlar. Tamam inşallah çarpmadan getirirsin Yiğit'ciğim. İnşallah. Yani eve getirmeyeceksin zaten. Bizim garaja koyacağız. Allah Allah ya. Arkadaşlar şöyle gidelim. Hop. Bakın arkadaşlar manevraları da kimseye göstermem yani. Şöyle. Şöyle hop. Allah.
Efe biz kapalıya mı koysaydık ya?
Ya ne kapalı ya Yiğit, saçmalama ya. Koy işte gitsin. Heh şöyle.
Alırız mı bir şey olursa?
Ya bir şey olmaz, hadi koy koy. Yaptırmadan koy da. Tamam yeter hop. Biraz gel. Gel gel gel. Lan dur dur. Ne yaptın? Azıcık ileri git. Biraz gel gel geri geri. Heh, tamam dur. Hadi hadi.
Efe, Efe ama doğruyu söyle, iyi koydum.
Tamam. İyi koydun iyi koydun da o arabayı patlatmayaydın iyiydi. Neyse. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ soldan çıkan videomu izlemeyi, ortadan kalmayı unutmayın. Sağ soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Alem hepinizi sanırım. Görüşmek üzere ve bay bay.